Günaydın, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Yine elmas harcayacağız ama elmas harcamaya geçmeden önce birkaç duyurum var. Öncelikle benim YouTube hesabıma geliyorsunuz arkadaşlar. Ana sayfa, videolar, shorts, oynatma listeleri ve topluluk kısmı var. Topluluğa geliyorsunuz. Ben burada bir şey sordum. <laughs> Şimdi ben müzik keşfi yapmak istiyorum ama eğlenceli olması için canlı performans üzerinden gideceğim. Yani bana canlı performans linki atmanızı istiyorum. Hem videoda çekerim belki. Güzel olarak hatırladığınız ne varsa yorumlara bekliyorum demişim. Gelen yorum sayısı 6. <laughs> Zaten tıklıyorum. Bazı yorumlar görünüyor, bazıları da görünmüyor arkadaşlar. Onu da anlamadım. YouTube beni çok sinir ediyor bu konuda. Mesela sıralama ölçütünü önce en yeni yapınca çıkıyor yani tüm yorumlar. Mesela bak burada bir sürü müzik önermiş Miraç. Sonra burada link atılmış. Bak ben bu şekilde istiyorum. Link atılmasını istiyorum. Bir de canlı performans da anlaşılmamış tam olarak. Yani canlı performans, sanatçı eline mikrofonu alıyor ve şarkı söylüyor ya canlı canlı. Onu kastediyorum. Yani sesini duymak istiyorum. Orijinal sesini. Yani topluluk kısmını aktif kullanayım diyorum ama burada çok etkileşim alınmıyor sanırım. Diğer YouTube kanallarına bakınca buradaki yani topluluk kısmındaki etkileşim de düşük. Ve zaten yani yorumlar kısmı çok sıkıntılı yani. Ben mesela en beğenilen yorumlar dersem görünmüyor yani. Hani attığı link görünmüyor. Az önce birisi link atmıştı. Görünmüyor yani. Neyse canım, sevdiğiniz sanatçıların canlı olarak şarkı söylediği videoların linkini bana atabilirsiniz buradan. Ben canlı performans bakmıyorum diyorsanız müzik de önerebilirsiniz. Hiç fark etmez. İkinci duyuruma gelecek olursam arkadaşlar, yeni bir Discord sunucusu oluşturdum. Yine YouTube kanalımızla aynı isimde. Kurallara gelecek olursak kişiye yönelik her türlü nefret söylemi, küfür ve benzeri eylemler yasaktır. Sunucu reklamı yapmak yasaktır. Lütfen gereksiz rol etiketlemeyin gibi klasik Discord kuralları. Burada duyurular kanalı var. Mesela bak bir kişi gelmiş. Mert gelmiş. <laughs> Genel sohbet kanalında da hani herkes konuşabilir burada. İstediğiniz konu hakkında konuşabilirsiniz falan. Zaten Discord kullanmayı bilenler ne yapacağını biliyordur bu kanallarda. <laughs> Ben sadece üstünden geçiyorum. Sonra burada bir tane FF kategorisi var arkadaşlar. Şurada. Buraya kombin diye bir kanal açtık. Buraya kombinlerinizi fotoğraf olarak atabilirsiniz. Hani insanlar ilham alabilir sizin kombinlerinizden. Ben alırım mesela. Hoşuma giderse yaparım yani. <laughs> Mesela buraya örnek olarak Taha iki tane fotoğraf attı. İçerik önerisi kanalı var FF'te. Burada bana çekmemi istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Sonra öneriler diye kategori var şurada. Müzik önerisi, hani böyle yazı olarak yazabilirsiniz. Yine YouTube linki atabilirsiniz. Direkt Spotify linki atabilirsiniz. Sevdiğiniz müzikleri buradan, bu kanaldan önerebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde video öneri kanalı var. Çoğunlukla YouTube videosu <laughs> tercihimdir. Direkt YouTube'dan videonun linkini buraya atıyorsunuz. Zaten bu şekilde görünüyor. Buradan tıklayıp ben izleyebiliyorum falan. Böyle hani pratik bir şey, hoşuma gitti. Ben Instagram'ı da bir senedir kullanmadığım için böyle hani sizle iletişime geçebileceğim bir yer istiyordum. Discord açayım artık, bir kanal sunucu oluşturayım dedim. Öyle haberiniz olsun. Bu sunucunun linki açıklamalarda var. Evet, videomuza gelecek olursak ne yapacağız? Neye elmas harcayacağız? Hemen booyah pass'a geliyorum arkadaşlar.
Şu booyah passı bir yorumlayalım. Öncelikle açalım tabi 400 elmasa. Şu şekilde. Tamam dedik. Kaçıncı olmuş hiç bilmiyorum bu arada. 22 kez booyah pass açmışız arkadaşlar. Dile kolay. Neredeyse 2 sene yapıyor. Ödüllerin tümünü al diyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten kostüm falan geldi. Şunu kuşanmayalım be. Tamam. Hemen kısacık da bir yorumlayalım. Burada paraşüt var. Ortalama. Bunlar da ortalama. Aslında şu güzelmiş arkadaşlar. Bunu beğendim biraz. Gözlük çok tırt. Beğenmedim. Kaykay da işte. Evet, asıl ödüllere geliyoruz. Güzel ama şahane değil. Ayakkabısını falan tatlı buldum. Tabii siz göremiyorsunuz benim <laughs> kameradan ötürü. Böyle bir loot kutusu var. Bu da biraz ilginç görünüyor. Hoşuma gitti. Böyle bir çanta var. Çanta kullanmıyorum ama kullansam bunu denerdim herhalde. Böyle bir silah var. İsabetlik 2 menzil 1. Hiç yoktan iyidir. İsabet kötü bir özellik değil bence. Böyle bir tava var. Bu da idare eder. Böyle bir bombamız var. Bombayı beğendim. Buz desenimiz. Buz deseni de güzel. Halloween falan mı geliyor bu arada? Neden böyle balkaba temalı? Onu çok anlamadım. Bu da erkek kostümümüz. Bunun da pantolonunu, ayakkabısını falan sevdim. Üstü de işte arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir booyah pass ama şahane değil. Şimdi biz bu aldığımız setle bir kombin yapmaya çalışacağız. Ama ondan önce mağazaya bir geliyorum. Benim günlük indirimde bir tane kostüm vardı. İstek listemde vardı bu. Bunu da alalım. Şöyle otomatik kullanıyor zaten indirim kuponunu. Aynen. Bunu da koleksiyona eklemiş olduk. Evet, kasaya geldim. Şimdi ayakkabı duracak. Tight ya da üst duracak. Tam emin olamadım arkadaşlar. Şu saçı değiştireceğim. Ne yapsam çok bilmiyorum ama bu güzel oldu aslında, fena olmadı. Şu da olabilir gibi. Bu nasıl oldu? Aa, bu da güzel oldu bak. Biraz sportif bir set ya. Bu örükle hoşuma gitti. Evet, üste gelecek olursak. Şöyle ben bir deneyeyim. Birazcık göçmeler söz konusu ama genel olarak tight güzel duruyor gibi arkadaşlar. Ama sportif bir şey olduğu için biz bunu sportif olarak devam ettirelim. Ay, renkleri bak çok uydu bununla ha. Bununla da olur mu? Oldu. Şurada birazcık göçme var ama olsun. Yalnız ben şu an buna üst seçmeyeceğim ama tight'ını beğendim yani. Ayakkabısını da çok beğendim, onu söyleyeyim. Bir de üstle deneyelim arkadaşlar. Ayakkabısı bir dursun bu arada. Ayakkabıyı değiştirmeyeceğim. Tamam, üstte zaten kısa bir şey olduğu için her şeyle gider gibi duruyor. Yani tamam, üstü göçme de yapmıyor. Arkası düzgün duruyor. Beğendim ben bu işi. Şu etekle nasıl olur? Güzel. Falan filan arkadaşlar. Tamam, oluyor yani. Bak bu şortla da tatlı oldu diye düşünüyorum. Şu anda spor çantamızı alıp spora gidebiliriz. Hazırız. Ben yine telefona geçiyorum. Maç kısmını telefondan çekeceğim. Çünkü öylesi benim için daha kolay oluyor. Rakiplere bir bakayım. Ortalama geldi ama bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar. Her şeyi maçta göreceğiz. Buradan çıkacak mısın? Güzel. En azından destek verdik.
First blood.
Merhaba. Diğeri de burada bir yerdeydi ama. Şurada.
Double kill.
Niye kafa gitmiyor ya? Sinirlenmek. Kafa gitmeli. Ah, AUK var. AUK varsa kafa atarız. Sol tarafta ayak izi var.
First blood.
Güzel. Hala arkadan birisi sıkıyor bu arada. Güzel.
Double kill.
Mis gibi. Şimdi ayak izi var. Güzel sıkamadım ya. Bir dakika.
Teşekkür ederim.
First blood.
Biri bize örümcek mi attı? Ben mi yanlış duydum? Ne oluyor lan?
Düşman görüldü.
Bir saniye. Ay.
Double kill.
Hayır. Nasıl lan? Ben ha, o da buradaymış. Eyvah, canı çok az. Allah'ım öleceğiz.
Triple kill.
O kilim gelmedi. Yine kilim gelmedi. Allah'ım. Ben hepsinin orada olduğunu bilmiyordum. Birini tepede sanıyordum. O yüzden öyle rahat davrandım. Bayrak dikildi bu arada. Bayrak dikildiyse biz de ne yapabiliriz? Şundan yapabiliriz.
Herkese sağlık kiti.
Aynen. Dikkatli olmam lazım. Hayır, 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 hayır. Nasıl sıkamam ya? Aa, buldum. Aa! Hep yaşıyorum bunu ya. Abi buradan da altım açık ya.
First blood.
Of, hayır.
Düşman görüldü.
Double kill.
Abi avuk ya, avuk beni sen ne yapıyorsun? Beni şu anda mağdur ediyorsun ya.
Bana ekipman lazım.
Farklı bir silah mı denesek? Ha?
Teşekkür ederim.
<laughs> Yoksa olmayacak arkadaşlar.
Bana ekipman lazım.
Bir XM8 falan ya da evet bir XM8 deneyelim. Farklı bir silah şart gibi geldi. Karşıda AVM de var şimdi, yandık var ya, burada AVM çok güzel oynanır.
Geçmiş olsun. Nereye dümdüz koşuyorsunuz siz bakayım?
First blood.
Nereye yani? Ben bir sağ tarafa bakmak istiyorum. Kimse görünmüyor gerçekten. Birazcık şöyle açık vereceğim ama. Ha. Okey. Burada birisi var. Çaldığım için kusura bakmayınız.
Double kill.
Kimin kiliydi bilmiyorum. Kimin kiline çullandım. Şurada bir yerde. Açık vermen lazım. Nereye kayboldu bu? Güzel. Şuradan.
Triple kill.
Sonuncusu burada ha. Diğer taraftan çıkacak gibi hissediyorum. Okey. Tamam. Of.
Ace.
İşte bu. Hehehe. Alın size ifade. Şimdi bunlar yine AVM falan almıştır. Demedi demeyin. Açık bekliyorum. Kimse vermedi açık. O da güzel. Bak şurada. Çok güzel arkadaşlar da.
First blood. Double kill.
Of işte bu ya. Mis gibi. İntikam alındı. Bize bayrak dikildi. Ben de onlara X8 ifadesi yaptım. MVP de olduk zaten. Elmas 4 liginde 1 yıldız aldık. 4700 hasar, 13 kilimiz var. Wow. <laughs> Tamamdır, bu maç olmuştur. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.